Aldım aldım.
Enes bekliyorum.
Bir dakika mik basma beyler. Kendinizi ritme verin. Hadi lan sen de başlayacaksan başla. Beyler seri bir şekilde savaşa giriyorsun. Lan giriş ismi nerede? Ana! Lan ben Lonca'da değilim. Allah belanı. Gir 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 gir. Seri bir şekilde savaşa gir. Gir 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 gir. Hemen duruma bakıyorum beyler. Adamlar ortaya basıyor. Sen de ortaya bas. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde.
Gelin gelin hızlı bir şekilde.
Arkadakiler arkada kalma, arkada kalma. Hızlı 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 bir şekilde. Ortaya alıyorsun, ortaya alıyorsun. Çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 seri şekilde, seri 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 koş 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 koş.
Tamam Gökhan.
Bas şimdi ortadakilere bas, ortadakilere bas, ortadakilere bas. Seri bir şekilde gel kapıya patla. Seri bir şekilde gel kapıya patla. Seri bir şekilde kapıya patla. Böyle buradan al sayılarını al al al. Kapıya patla, kapıdakilere patla, kapıdakilere patla. Kapıdakilere patla. Seri bir şekilde kapıya patlıyorsun. Seri bir şekilde. Seri bir şekilde al oradan sayılarını. Al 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 al. Al kapıdakilerden sayılar. Al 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 al. Al al. Kimseyi yaşatma. Kimseyi yaşatma. Kimseyi yaşatma. Şimdi gir. Adamların bahçesine doğru yürü. Adamların üzerine yürü. Yürü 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 yürü. Bırak orayı, bırak orayı. Seri bir şekilde. Adamların üzerine yürü. Adamlar dağınık şekilde. Al buradan sayılarını. Al adamların üzerine yürü. Yürü yürü yürü. Farkı aç, farkı aç. Al, gir şimdi. Gir şimdi dirseğe gir. Dirseğe gir. Dirseğe gir. Kapıyı gör. Kapıyı gör beyler. Arkada kalma. Kapıdakileri gör. Ar Arkada kalma, kapıdakileri destek ver, kapıdakileri destek ver. Şimdi yürü üzerlerine, yürü yürü yürü, üzerlerine yürü, üzerlerine yürü, üzerine üzerine yürü, üzerine yürü. Beyler yapma yapma, devam devam devam. Yan skille, yan skille, okçular yerini al, okçular yerini al. Patlat şunlara, kimseyi yaşatma, kimseyi yaşatmıyorsun. Arka tarafta okçuları var, okçuları gör, okçuları temizle. Adamların okçularını gör, adamların okçularına rahat verme, adamların okçularına rahat verme. Aynı bu şekilde devam. Beyler arkada kalma. Orta, orta pasede kalma, orta pasede kalma. Al bunlardan sayılarına. Al gir oraya, gir oraya, gir oraya. Gir. Bak ortada kalma, ortadakiler topa kimsin sen? Çabuk gel dirseğe gir. Dirseğe gir, arkada kalma varlık. Gir dirseğe abi, dirseğe gir. Dirseğe giriyorsun, herkes dirseğe girsin. Ortadakiler, ortadakiler çıldırttınız beni. Ortadakiler dirseğe gir, dirseğe birader, bir dirseğe. Dirseğe gir, dirseklerden al sayılarını al. Al adamların bahçesine doğru git. Dağılma. Beyler bak yine komut dinlemiyorsunuz. Dirseğe gir oğlum, orası kapı kapı kapıyı bırak. Adamların bahçesine gir. Adamların bahçesine gel. Gel şimdi karambole gel patla. Gel karambole gel patla. Oradan sayını aldın. Aldın şimdi yan skill'e devam ediyorsun. Yan skill'e devam ediyorsun. Ortaya gitmiyorsun. Geri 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 geri. Adamların bahçesine doğru. İlerle ilerle. Beyler bak bu kim? Bu kim burada sayı veriyor? Kim bu lan? Facia kim lan? Adam ha bire sayı veriyor. Ajan mısın birader sen? Adam akıllı söyle ben ajanım. Dirseğe giriyorsun şimdi. Dirseğe gir, dirseğe gir, dirseğe gir. Bu faciayla ilgileniyorsun. Orada sayı veriyor adam.
Dirseğe gir, dirseğe gir. Dirsekten al. Dirsekten bütün sayılarını al. Al patlatıyorsun. Kafalarına kafalarına vur. Patates et lan. Patates et lan. Kuyruk acıları olsun lan. Dirsekten karambolü gör. Gel destek ver şun, şunlara. Düşmanları yok et bile. Al şunlardan. Al şunlardan gel patlat lan şunlara. Gel patlat lan. Gel patlat lan patates kafalarına. Gel. Gel patlat lan. Gel patlat lan. Gel. Gel kafalarına şapları patlat lan. Kuyruk acıları olsun lan. Adamsınız lan. Vurun lan sağdan soldan. Vur lan şunlara.
Helal lan helal.
Patlat lan şunlara. Oh, adamsın lan, adamsın adamsın adam.
Helaliniz var.